Hepinize yeni bir günden selam olsun arkadaşlar. Ben nereye? Tabii ki hastaneye. Acaba ne diyecekler endişesiyle düşünceler sardı beni şimdi. Hemen arabaya atladım. Minibüsün kalkmasını bekliyorum.
Gel buraya gel. Sen çok içtin. Sen.
Alayım ücretlerinizi.
Ben verdim.
Ve sonunda geldim hastaneye. Hadi bakalım. Hayırlısı. Evet arkadaşlar, her birinize yeni bir günden selam olsun. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir her biriniz. Valla beni soracak olursanız görmüş olduğunuz gibi hastayım arkadaşlar. Hiçbir değişiklik yok. Antibiyotik kullanıyorum ama sesim tamamen gitti. Kulaklarım tıkalı, burnum tıkalı, başım ağrıyor. Birazdan gideceğim. Eksik olan ilaçlarımı da alacağım. Dün hastanedeydim zaten. Sabahtan öğleye kadar. Dün de işte eve geldim falan. Annemler geldi bana sonra. Tabii kimseye yanaşmıyorum ben. Annem dedi Bade'ye de ben bize alayım dedi. Belki dedi kalır dedi. Gelmek isterse de alırsınız falan dedi ama dün akşam maşallah annemlerde kaldı. Ben de rahatça gece boyu dinlendim. Ses yok, patırtı yok, gürültü yok. Allah razı olsun annemden. Öyle yani. Şimdi annemlerde de kalmaya alışırsa vay halimize. Zaten Elif de üniversiteye başlayınca Bade Su büyük bir ihtimalle annemle kalır gibime geliyor. Çünkü annem boşlukta gibi hisseder Elif gidince.
Bakacağız bakalım arkadaşlar. Öyle yani hastalıkla boğuşuyorum. Dün video çekemedim. Yani bir şeyler çekmeye çalıştım ama devamını getiremedim. Çünkü gün boyu yattım arkadaşlar. 9'da bir uyumuşum. Akşam kaça kadar? 1'e kadar uyumuşum. Bir de Akın uyandırdı. Kalk Sevgi yerine yat hadi falan diye. Kalktım yattım. Sonra 3'e kadar uyku yok. Burnum tıkalı tabii. Nefes alamıyorum falan. Neyse şimdi de dedim erkenden kalkayım. Nöbetçi eczane Allah'tan bize çok yakınmış. Oraya gideceğim, ilaçlarımı alacağım. Ondan sonra kahvem bitmiş. İnanılır gibi değil ki benim evimde kahve bitmez arkadaşlar asla. Hep stokludur, hep stoklu diye güvendim. Bir baktım kahve yok ve sabaha kahvesiz başladım. Bu acayip eksiklik benim için ve sinir bozucu. Hasta da olsam o kahveyi arıyorum illaki. Öyle yani arkadaşlar, ben de durumlar böyle. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. İnşallah hasta olmamışsınızdır benim gibi. Gerçi yazan arkadaşlar oluyor. Dün akşam canlı yayın zor yaptım arkadaşlar. Yarım saat kalabildim. Orada herkes hasta. Abla hasta mısın? Abla hasta mısın? Ama salgın var yani, herkes hasta. Biz de hastayız diye yazıyorlar bana. Dün mesela Badeciğin okuluna gittim. Bahçede Bade'yi bekliyorum. Herkes hapşuruyor arkadaşlar. Yani herkes hasta. Bu normal bir şey. Hani mevsimsel geçişlerde olan bir şey yani. Öyle bakalım inşallah düzeleceğiz. İlaçlarımızı düzenli kullanacağız. Bol su içeceğiz. Bol yürüyüş yapacağız. Bol C vitamini tüketeceğiz ve kendimize geleceğiz diye düşünüyorum bakalım. Neyse yine çok konuştum. Hiç zaman kaybetmeden şu ilaçlarımı alayım. Eve geleyim, bir karnımı doyurayım, ilaçlarımı içeyim. Bir meyvemi falan yiyeyim. Ondan sonra inşallah kendime gelirim bakalım. İlerleyen saatlerde de görüşmeye çalışacağım sizlerle. Bunlar neymiş? Yastık. Aa, silikonlu yastık. 100 liraya da iyi valla. Şunlar da çok güzel. Bu da 200 liraymış. Bu da çok güzel. Şöyle. Bunlar organizatör.
Yeni gelenler o kadar herhalde, değişik bir şey yok. Evet arkadaşlar, çok şükür eve gelebildim. Yine bir poşet ilaç aldım eczaneden. Sonra eczane dönüşü hem kendime hem çocuklara simit aldım. Çocuklar annem de biliyorsunuz kahvaltıda simidi çok seviyorlar. Onlara da simit aldım. Kendime de aldım. Sonra ne aldım? Bir tane gitmişken yine zeytin kaptım. Mor kapaklı zeytin. Badecik çok seviyor bunu. Yine ekstra yedek peynir aldım. Kahveye dönmesin, kahve hesabına diye. Çünkü bittiğini bu aralar gerçekten anlamıyorum. Hiç farkında bile değilim. Çünkü çok tüketiyoruz. Şunlardan iki tane aldım. Normalde bunlar bana yasak arkadaşlar ama böyle gittiğim zaman, canım istediği zaman birer ikişer tane alıyorum. Sizler de şahitsiniz buna. Çok fazla almamaya çalışıyorum. Normalde Türk kahvesi tüketmeye çalışıyorum. Daha faydalı olduğu için. Sonra şöyle bir tane yine Yemeni'nin. Buna çok alıştım ben. Mehmet Efendi'yi hiç aratmıyor. Çok güzel bir kahve arkadaşlar. Bir tane kahve kaptım. Sonra salam aldım bir tane. Ondan sonra ne aldık? Tabii ki Badeciğin vazgeçilmez Nutella'sı. Bunu da yedekliyoruz her zamanki gibi. Sonra evde ekmeğim vardı arkadaşlar. Ben zaten normal ekmek yemiyorum biliyorsunuz. Çiçek ekmeğimden 4-5 parça var. Kepekli ekmeğim var. Bir de bu var. Zaten simit yiyeceğim, atıştıracağım bir şeyler. Bir de ne aldım? Yeni patates gelmiş şoka. Şöyle büyüklerinden biraz patates aldım. Evde de vardı zaten. Patates bizimkiler çok seviyor biliyorsunuz. Öyle aldıklarım bu kadar. Allah ağız tadıyla yemek nasip etsin. Allah olmayan herkese versin. <coughs> Çok pardon. <coughs> Şimdi ben bunları bir yerleştireyim. Bir kahvaltımı yapayım. İlerleyen saatlerde görüşürüz bakalım. Evet arkadaşlar. Geldim yine. Kendime kahve yapmıştım. Gerçi dibi geldi. Hiç anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. Gripim ya, tadından da bir şey anlamıyorum. Bu arada bugün yeğenimin çocuğunun doğum günü var. Hemen üst katımızda. Saat 4 gibi doğum günü olacak. Bade ile Elif'le gideriz diye düşünüyorum. Gerçi ben gitmesem onlara mı yollasam ki diyorum. Çünkü rahatsızım ya. Hani orada da insanlara bulaştırmayayım. Aslında gitmesem daha iyi olur. Çünkü çocuklar falan da var. En azından kapıdan tebrik ederim olmadı. Ufak da bir şeyler Elif çekebilirse orada bir şeyler. Çünkü içeriye hiç girme taraftarı değilim. Salgın var. Çocuklar da olacak.
Ben en iyisi gitmeyeyim. Kapıdan bir <laughs> doğum gününü kutlarım. Sonra inerim aşağıya. Elif'le Bade orada kalır. Öyle yani arkadaşlar, çocukları da düşünmek lazım biliyorsunuz. Oraya gelen çocukların hepsi okula gidiyor. Onlara da göz göre göre rahatsızlık bulaştıramam yani. Ama yine bir yukarı çıkarım yani. Kapıdan bir tebrik ederim. Maskemi takıp. Öyle yani arkadaşlar. Şimdi şu kahvemi içeyim. Yavaş yavaş salondan toparlamaya başlayacağım. Yatak odası. İşte salondan sonra yatak odası. Ondan sonra orta oda. Mutfağı en sona bırakacağım. Mutfağı hiç elleşmeyeceğim şimdi. Katlanacak çamaşırlarım var. Bir makine çamaşır attım. Şimdi çamaşır asmam lazım. Rahatsız olduğum zaman bütün işler kalıyor. Bir de hafta sonu girdi araya. Bugün Akın 4'te çıkar mı bilmiyorum. Sonra Badeciğin kırtasiye alışverişi var. Onları da sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Eksik listesi falan verdiler. Yani işimiz çok arkadaşlar. Bir de hasta hasta bunları yapması daha zor oluyor. Yani bayağı bir kötü oluyor. Onları da şey yapayım dedim. Doğum günü videosuyla işte kırtasiye videosunu ikisini birleştirip yarına bir video hazırlayayım dedim. Çünkü normalde dün de çekmedim video. Öyle. Bugün artık benden bu kadar olsun arkadaşlar. Elimden geldiğince bir şeyler çekmeye çalıştım sizlere. Umarım severek, keyifle izlersiniz beni. Yarın kısmetse görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hasta olmayın. Öpüyorum hepinizi. Hoşçakalın.